Bugün sizlere bahsedeceğim konu armutlar, Santa Maria armudu ve deveci armutu. Gördüğünüz gibi bu Santa Maria armudu ve yanında bulunan daha yeşil olan ise deveci armudu. Öncelikle Santa Maria armudundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de en fazla satışı yapılan armuttur diyebiliriz. Depolamaya çok uygun bir armuttur ve İtalyan orijinli bir armuttur. Bir melez armuttur. Williams ve Josiah armutlarının melezlenmesiyle oluşmuştur ve Türkiye'de de çok üretilmektedir. Diğer armut ise gördüğünüz gibi alt kısmı geniş, üst tarafı dar ama boyun bölgesi olmayan bir armuttur. En büyük, Türkiye'deki en büyük armut deveci armududur ve Marmara bölgesinde yetişir. Özellikle Bursa bölgesinde orijini Bursa bölgesidir bu deveci armudunun. Her iki armut da Türkiye'de en çok yetiştirilen armuttur. Benim daha çok favorim deveci armudu. Yalnız Santa Maria armudu Ağustos sonunda olgunlaştığı zaman toplanmadan bir süre beklenirse daha sulu hale gelir ama dayanıklılığı azaldığı için erken toplanan bir armuttur. Ve bizim genellikle aldığımız zaman o en az 3 ay, 2 ay beklemiş bir armut olur. Oysa deveci armut Ekim ayının sonunda olgunlaşır ve daha tazedir. Ben daha çok bu aylarda Ekim ayında deveci armudunu tercih ediyorum. Çünkü deveci armudu Ekim'in 15'i gibi olgunlaşır ve daha tazedir. Daha depoya konmamıştır ve direkt olarak üretime sunulur. Benim favorim deveci armudu. Her iki armut da C vitamini bakımından zengin, potasyum bakımından zengin, antioksidan bakımından zengindir. Kalori oranı elmaya göre daha düşük olması nedeniyle tercih edilir bunlar. Burada bir tane Santa Maria armudunu, büyük bir Santa Maria armudunu kestim. Bu şekilde gördüğünüz gibi içi beyaz. Çok güzel bir armut. İkisi de çok kaliteli ama benim tercihim dediğim gibi Ekim ayında daha taze olması nedeniyle deveci armudu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.